Sen o görüşmede İngiliz Büyükelçisi'ne ne sordun, ne öğrenmek istedin? Ben bu ülkenin Cumhurbaşkanını İngiltere'nin isteğine göre seçmeyeceğim. Altı tane parti. Demin yamalı bohça dedim, hakikaten öyle. Hiç oy atmadığım halde Erdoğan'ın bir lider olduğunu söyleyebilirim ama Kılıçdaroğlu bir lider değil. Bence onlar iktidarı götürmek peşindeler. O lider olmadığı sürece muhalefet partilerinin iktidara gelseler bile uzun süre kalmaları zor. Hiç oy atmadığım halde Erdoğan'ın bir lider olduğunu söyleyebilirim ama Kılıçdaroğlu bir lider değil. Yamalı bohçaya benziyor. Hiç bir araya gelmeyecek adamlar bir araya gelmiş durumda. Ne kadar sürer? Sırf götürmek için. Ben çözüm arıyorum. Bence onlar iktidarı götürmek peşindeler. Çözümü onlar da bilmiyorlar. C H P de sol politika uygulamıyor ki. C H P de bu politikanın birazcık daha halka yakın olan modelini uygulamaya çalışacak. Ama onun içinde de maalesef çok yanlış isimler, insanlar var. O yüzden de ben pek başarılı olabileceğini zannetmiyorum. Bir de tek başına gelmeyecek. Demin yamalı bohça dedim, hakikaten öyle. Altı tane parti. Bir de buna dışarıdan H D P'nin desteğiyle gele, gelmek zorunda olduklarını düşünün bunun. Ne kadar uzun süreli olabilir böyle bir iktidar? Artık düşünün. Bir kere lider vasıflarına sahip birini başa getirmeleri gerekir. Çünkü Türk seçmeni lider partisinden hoşlanıyor. Yani bir lider edinmeleri gerekir önce kendilerine. O lider olmadığı sürece muhalefet partilerinin iktidara gelseler bile uzun süre kalmaları zor. Kılıçdaroğlu benim gözümde bir lider değil. Maalesef iyi bir bürokrat ama iyi, bürokratlar hiçbir zaman lider olamaz. Çünkü bürokratlar uygulayıcıdır. Lider karar veren kişidir. Kılıçdaroğlu'na karar verip o riski alıp uygulama ya da uygulatma özelliği yok. Yoksa kişiliği gayet beyefendi, gayet e, halk adamı. Fakat yani bir Ecevit değil. Ecevit bir liderdi. O yüzden de solu toparladı. Şimdi bugünkü gençlerin hatırlaması mümkün değil. Benim yaşıtlarım hatırlayacak. iki yüz on iki milletvekili çıkardı ve yüzde elli oyla çıkardı. Orada bir hata yaptı işte. Bekleyip erken seçime gitmiş olsaydı tek başına liderdi. Tek başına e, iktidardı C H P. Beklemedi, gitti Adalet Partisi'nden Tuncay Mataracı ve arkadaşlarını razı edip e, güven oyu almaya çalıştı. Bu da onun sonu oldu. Yani Ecevit bir liderdi ama yani iyi veya kötü tartışılabilir ama bir liderdi. Kılıçdaroğlu'nda bir lider özelliği yok. Lider e, parti içindeki demokrasiyi yasaklayarak değil, o parti içindeki insanları peşine takarak lider olabilir. Yani bir kere kendi partisinin içindeki tabanı şey yapabilmiş değil, razı edebilmiş değil kendi liderliğine. Maalesef ben bir Atatürkçü olarak çoğu son derece umutsuzum. Benim için parti falan önemli değil. Bu ülkeye gerçekten kim hizmet edecekse ben gidip oyumu ona atarım. Şimdi düşünüyorsunuz ki deminden beri ben muhalefet tarafına oy atacak bir insanmışım gibi duruyorum. Ben seçimden altı ay önce, üç ay önce ilgilenmeye başlıyorum hangi partiye oy atacağıma. İ B B'yi bazı yanlışlar yapıyor şu anda.
Ne gibi?
Vallahi şimdi öyle bir şey yapıyor ki ben size bir tane örnek vereyim. Mecidiyeköy'de çok zaman geçiriyorum ve karşı taraftan geliyorum. Kabataş'tan Mecidiyeköy'e Mahmut Bey metrosunu uzatacak diye daha iki sene önceden hazırlıklara başladı. otuz A'nın ve D T birin güzergahlarını değiştirdi. Ben artık viyadük durağında inemiyor, inemiyorum. Tamam, sen oraya bir metro yapacak olabilirsin. Tamam da sen o belediye otobüslerini yolcular için çalıştırıyorsun. Şoförlerin çok beğendiği bir uygulama ama yolcu beğeniyor mu bir sorsalar hiç kimse memnun değil. Hiç kimse memnun değil. Başka bir şey daha var. Ben insan haklarına saygılı bir insanım. Doğrudur, o gece, o karlı gecede e, izlenmemesi gerekiyordu. Tamam, güzel ama beni asıl işin magazin yönünün dışında bir şey ilgilendiriyor. Sen o görüşmede İngiliz Büyükelçisi'ne ne sordun, ne öğrenmek istedin? Asıl ben onunla ilgileniyorum. Bu ülkeyi Kurtuluş Savaşı'ndan önce, hatta Kurtuluş Savaşı esnasında işgal etmiş olan bir ülkenin büyükelçisine ne sordun? Eğer Cumhurbaşkanı olsam ne olur diye bir şeyler sorduysan kusura bakmasın, benden oyalamaz. Çünkü ben bu ülkenin Cumhurbaşkanını İngiltere'nin isteğine göre seçmeyeceğim. Ben Atatürkçüyüm, demin de söylediğim gibi. Benim değişmeyen tek yanım budur. Partiler benim için önemli değil. Sen o görüşmede İngiliz Büyükelçisi'ne ne sordun, ne öğrenmek istedin?